Bak ne güzel kalktı.
Dağ başında uçurursan böyle olur. <laughs>
Evet. Onun için zaten tek başınıza uçuşa gitmeyin diyorlar.
Evet, grup fotoğrafını kim çekiyor?
Ben çekeyim.
Bir dakika üstümüzde durdurayım ben uçağı, öyle uçakla girsin fotoğrafa.
Al lan o taşı oradan.
Ver fotoğraf makinesini bana.
Ağzıma kum girdi be.
Yok, iPhone'dan.
Uçağı çekiyor mu?
Tamam, onlar çıkar. Hezarfen'e rakip bir alan yani şurası şu anda.
Kesinlikle.
Neredeyse.
Aa bak ortası nerede?
Tam karşımızdan esiyor rüzgar. Çok güzel şu anda. Yani arkamızdan esiyor. Çok güzel. Yola paralel.
Milletin acaba bu manyaklar ne yapıyor?
Şenlik.
Evet, dağ başında uçak keyfi.
Ya şurada öbürüne katılamamışlar, burada eğleniyorlar falan.
Ne oluyor lan burada? Ne yapıyoruz lan burada?
Abi.
İz, izniniz var mı?
Yatırın lan şunu yere.
Abi.
Yatırın lan yere şunu yere.
Abi. Yapma.
İz, izniniz var mı lan burada?
Abi.
İzinsiz uçak uçuruyorsunuz burada.
Abi yapma. Abi. Dur lan.
Ne korkuyorum lan, ne pisliği yapacağım.
Senden her türlü pislik beklenir. İniş var.
İşte bu.
Eee işte bu.
Ya adam piste indiremiyor. Tekeri değdirip kaçıyor. Ondan sonra da touch and go ne güzel yapıyorsun diyorsunuz daha.
Ha, ha. E idare et ya.
Allah'ım yarabbim.
Karıştırma falan.
Ah! İndikten sonra ne kadar çok dönüyor Sümer abi ya?
Allah çarpsın. Ha, Allah'ın sopası yok, dikeni var.
Piste indikten sonra.
Abi Piper bu işte.
Can girdi.
Zaten bu yerdeyken problemli bir uçak. Havada sorun yok.
Rudder yemiyor mu? Kurtarmıyor mu rudder?
Kurtarıyor da işte yani o kadar kolay olmuyor o iş.
Ha, salayım gelsin abi.
Kendi mi dönüyor bu sola böyle?
Hayır, ben yapıyorum.
Ha. Dedim rüzgara mı çeviriyor kafayı?
Rüzgara çeviriyor tabii. Yere değdiği anda weathercock. Ama
Atmosferden çıktın abi.
ha?
Atmosferden çıktın.
<laughs>
Troposfere geldin, yirmi dört kilometre yukarıya çıktın.
Merdivenden aşağı indim abi, bir tane köpek, altı yüz tane yavru.
İlk Türksün, ikinci Türksün.
Bok yediniz abi.
Söyleyeceğim, kaldırsınlar onları.
Abicim sen direkt bizim otele geleceksin.
Abi ne yapayım, bir kere aldım.
Yok canım.
Sulara bak.
Biraz daha ilerle, biraz daha uzak.
Bir
Düşür, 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 düşür.
Döndüm artık abi ya.
Milletinki akmıyor, gidiyor.
Bir dakika.
Benimki akıyor ama gitmiyor.
Yüksek. Çok güzel ya, çok güzel.
Kalı.
Yani inmeyince sorun yok.
Benzin durumu nedir abi?
Yakmıyor.
Semih'in dediği gibi inmediğin sürece sorun yok abicim ama ineceksen tabii o zaman
Var dedi abi.
Abi
Biraz daha
bakacağız.
bir de Sümer abi
uzaktan gel olacak.
Hah.
indiğimiz yer düz değil abi. Balık sırtı direkt.
Yani
Ya ama problem değil ya.
Ne problem değil.
Hayır, burası balık sırtı bak, orası hafif düzlük yani.
Burası balık sırtı abi.
Sümer abi sen hani touch and go değil de full
Sen bizim pisti biliyor musun bu
Bu kadar abi senin pistin geri geri.
full landing yapacağın zaman
Heh.
full landing yapacağım şimdi
Tamam.
ha
inşallah ama.
Tamam, az.
ona göre.
Az. Az. Az.
Ver. Çok güzel bu kadar.
Aman.
Dur.